İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'a yeni gelen tema değiştirme özelliğini nasıl kullanabilirsiniz bunu aktaracağız. Aktarım işlemlerimize geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz teknodestek.com internet adresimizi ziyaret edebilir. Aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca birebir görüşme yaparak yardım almak isterseniz ise 11858 teknoloji destek hattımızı arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. İşlemlerimize gelecek olursak eğer WhatsApp uygulamasına giriş yapıyoruz öncelikle. WhatsApp uygulamamıza giriş yaptıktan sonra ayarlar menüsüne tıklıyoruz. Ayarlar menüsünden sohbetler bölümüne geliyoruz. Sohbetler bölümünde en üstte bulunan varsayılan sohbet teması kısmına tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi temalar bölümü var. Birçok tema özelliği bulunmakta. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ya da aşağıda bulunan sohbet rengi kısmından istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi seçtikten sonra aşağıda bulunan duvar kağıdı kısmından da bir duvar kağıdı belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz galerinizden de bir fotoğraf seçebilirsiniz. Renk belirle kısmından da direkt düz renkleri belirleyebiliyorsunuz. Seçiminizi yaptıktan sonra da burada sağ tarafta bulunan ışığı azaltma ya da yükseltme kısmını da seçim işlemi sağlayabiliyorsunuz. Aydınlık ya da karanlık modda da gerekli düzenlemeleri sağlayabilirsiniz. Ayarla dedikten sonra sohbet temanız ayarlanmış oluyor. Sağ üstte bulunan 3 nokta işaretine tıkladığınızda temayı sıfırla derseniz WhatsApp'ın kendi ana temasına geri dönmüş oluyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere WhatsApp'a yeni gelen tema değiştirme özelliğini nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzun başında da belirtmiş olduğumuz gibi 11858 teknoloji destek hattı üzerinden de bizleri arayarak 7/24 yardım ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.